Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere bu klasörün yapımını göstereceğim. Şöyle içine istediğiniz şeyi koyabiliyorsunuz şu şekilde ve böyle kapatabiliyorsunuz. Şimdi o zaman bunun yapımına hemen geçelim. Öncelikle A dört kağıdımızı şu şekilde kare haline getireceğiz. Arkadaşlar öncelikle bir kare oluşturmamız gerekiyor kağıttan. Ben bunlardan şimdi altı yedi tane yapacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda altı tane e, kağıdımız var. Rengarenk kestim. Şimdi bunları büyük olabilir. Ben böyle istiyorum. Bunu şimdi şuraya yapıştıracağız bunu.
Neresine geliyorsa tam o yerden katlayacağız bunu. Şöyle tam yapıştırıyorum. Ve katlıyorum. Ve katlıyorum. Sonra bunu bir de ortadan ikiye katlıyorum şu şekilde. Ve böylece bakın şöyle iki tane şey oluşmuş oluyor. Ama bir de tamam tabii şöyle tam ortasına, başka yerlere değil, tek ortasına birazcık yapıştırıcı sürüp böyle yapıştırıyoruz burasında ve bakın şöyle iki tane cep oluşuyor. Şimdi bunların hepsini böyle yapacağız bunları ve geliyorum. Evet, bu şekilde hepsini yaptım.
Normal altı tane kağıdımız var ve bölmesi on iki tane. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağız bir de. Şu şekilde. Yine şu şekilde bakın tek buralarını.
Tek ortalarına yapıştırıyorum. Ağızları şöyle. Şöyle. Bu boy iyi galiba. Şurayı komple keseceğim. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız ama önce bir ölçüyorum. Şu en, e, şu ucundan şuraya tutuyorum. Şöyle. Ve böyle. Evet, oluyor ama burayı birazcık daha kısaltmamız lazım. Ama en son yapabiliriz. Şimdi bunu şuraya yapıştırıcı süreceğim. Tek şu ucuna. Tek burasına daha doğrusu. Şöyle. Evet diyoruz ama düzgün yapmaya çalışıyorum. Evet. Oldu. Sonra şöyle. Burayı da yapıştırıyorum. Şu altı yapıştırmayacağız.
Bu şekilde. Şöyle açtığınızda huhu, her yer açılıyor böyle. Nasıl açılsın? Ve burayı da birazcık kısaltacağım şimdi buraya göre. Şöyle yapmak istiyorum. Şöyle çanta gibi, dosya gibi bir şekil veriyorum. Ee, bu böyle iyi şu anda. Bakın böyle oldu. Bununla şimdi şöyle bir kuşak yapacağız bunu tutması için. Şöyle pembeden yapabilirim. Şöyle katlayarak ya da şöyle şöyle bir keselim. Biraz daha keselim. Ve şuraya şöyle yapıştırıcı sürüp
Kuşak yaptık. Bunu böyle tutuyor. Böyle buradan açıp istediğimiz şeyi koyabileceğiz. Ama bu böyle çok sade oldu tabii ki. E, kendi yaptığımız stickerlardan buraya koyabiliriz. Mesela şöyle çiçekler de olabilir. Bu çiçeği buraya yapıştıralım. Şunu şuraya yapıştıralım. Şöyle. Bir de şu kedi çok tatlı. Kedi mi yapsak şuraya? Bunların yapımına şuradan ulaşabilirsiniz. Yapımı var kanalımda. Çok tatlı oldu bence.
mesela stickerları buraya koyabiliriz. Katabiliriz. Böyle bir dosya oluyor. Ben çok beğendim. Bence kullanışlı. Bunu bir de daha sert bir karton kağıttan yaparsanız daha da kullanışlı olabilir belki. Daha da kullanışlı olabilir belki. Yani böyle çok güzel oldu.
Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Dosyamız, klasörümüz bu şekilde oldu. İsterseniz bunu siz büyüğünde yapabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorum bırakmayı, abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.